Tonguç Kampüs'ten herkese selamlar, merhabalar. Herkes umarım iyidir. Umarım can kulağıyla böyle beni dinliyorsundur. Çayını kahveni almışsındır ve istiyorum ki gel güzel bir şekilde şu A Y T'yi bir toparlayalım. Emin adımlarla böyle tık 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 ilerleyelim. Peki bugün ne var? Bugün nüfus politikaları. Ben şu anda yeri geliyor on birinci sınıf konuları, yeri geliyor on ikinci sınıf konularına temas ediyorum. Bu genelde on birinci sınıfta işlenen önemli bir konu başlığı. Öğrencilerim, sosyometreyi, etsometreyi biliyorsunuz, size hep tanıtıyorum. Çünkü istiyorum ki bir şekilde konu başlıkları. Yani bu işlediğimiz her şey bunun içinde var mı? Var. Güzel güzel soru örneklerini, o kazanımları bir şekilde planladık ve size ona göre bir ne yaptık? Güzel denemeler hazırladık. Umarım bu denemeleri en iyi şekilde çözersiniz diye temenni ediyorum. Nüfus politikaları konu başlığında ne var? Önce kavramın kendisini anlamalısın. Öğrenci kavramın kendisi ne? Devletler nüfus politikaları yapar. Hocam niçin? Geleceği düşünmek için. Yani öğrencilerim devletlere işte yönetim biçimi neyse, hani hükümet mantığıyla konuşalım. Eğer bir hükümet yönetiyorsa gelen hükümet ülkenin geleceğini düşünerek bir takım kararlar alıyor. Yani diyor ki ya diyor nüfus bu aralar çok arttı. O zaman nüfus çok arttıysa bunun bazı olumsuz yansımalarını yaşamaya başladım. En iyisi ben nüfusu azaltma yönünde politikalar uygulayayım. Ya da öğrencim bir ülke çıkıp diyor ki ben diyor bu aralar ülkemde nüfus çok azaldı. Aileler çok çocuk doğurmuyor. Ben bunu gelecek adına bir tehdit olarak görmeye başladım. Çocuk doğurma adına ne yapabilirim? Yani bir takım politikalar, bir takım yasal düzenlemeler, bir takım teşvikler yapıp halkının çocuk doğurmasını bekliyor tabiri uygunsa. Bazı ülkeler diyor ki ya benim bu aralar böyle bir derdim yok. Yani nüfusu arttırmaya da azaltma yönünde. Ben biraz gelişmekte olan bir ülkeyim. Özellikle bu biraz gelişmekte olan ülkeler için söylenen bir şey. Niteliğimi arttırayım. Yani ben zamanında çok okul açamadım. Çok böyle okuma yazma seferberliği edemedim. Çok böyle sağlık sistemi iyi kuramadım. Madem artık kalkınıyorum, gelişiyorum, bari bu eğitim sağlık olayını halledeyim. Yani benim neslim sağlıklı ve eğitimli bir nesil olsun. Benim halkım ya da işte vatandaşlarım eğitimli, sağlıklı bir nesil olarak büyüsün isteniyor. Yani nüfus politikalarının arka mantığı bu. Bir sorun var ve o sorunu çözmek için politika değiştiriyor. Burada şeyi anlamanız çok önemli. Bir ülke hep aynı politikada mı ısrar ediyor? Hayır. Öğrencilerim yıllar içerisinde değişebiliyor. Yani bakıyorsun yirmi yıl sonra doğurganlığı teşvik eden bir ülke doğurganlığı azaltma yönüne gidebiliyor. Sebep? E çünkü artık ona ihtiyaç var. Yani bir hükümet gelip bir önceki hükümetin politikasından vazgeçebiliyor. Çünkü çağ değişiyor, sistemler değişiyor ve ona göre ne yapıyor devlette? Geleceğini düşünerek iyi niyetle bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yani burada böyle bir kötü niyet anlamda yok. Herkes ülkesinin geleceğini düşünüyor ve bir takım hamleler yapıyor. Peki şu soruyu halledelim. Hocam Doğurganı azaltmak ya da artırmak ya da nitelik olayını böyle topluma nasıl sunuyor devletler? Bir takım böyle yöntemlerle. Ne yapıyor mesela? Ödül yöntemi geliştiriyor. Yani mesela nüfus artış hızını azaltmak istiyor. Nerede? Bangladeş, Nijerya, Endonezya, Hindistan. Çok kalabalıklar ve bu kalabalıklık bir sorun oluşturmaya başladı. O zaman diyor ne yapayım? Mesela çeşitli öneriler var değil mi dünyada yapılan? Mesela çok çocuğu olmayana vergi muafiyeti yaptırabiliyor. Yani bir takım böyle ödüllerle nüfus artış hızını azaltmak istiyor. Az çocuğu olanı ödüllendirebiliyor. Ya da az çocuğa olana bir takım daha ekonomik katkılar sunabiliyor. Yani ödül mantığıyla. Öğrencilerim, bazı ülkeler yaptı bunu ceza mantığıyla. Yani bir takım vergiler, bir takım belki cezai müeyyideler uygulayarak hani bezdirme politikası yapabilir. Ya da öğrencilerim bazı ülkelerde ne yapıyor? Ödül, ceza, bir de üçüncü yöntem var. Propaganda. O ne demek? Anlatayım. Yani devlet, genelde biliyorsunuz her ülkenin bir devlet kanalı var ya da kanalları var. Devlet kanalı aracılığıyla ya da devlet sanatçıları dediğimiz sinemada, tiyatroda bir takım böyle subliminal mesajlar vererek doğurganlığın azalmasının önemini ya da tam tersi bu ülkeler, yani Batı Avrupa ülkelerinin birçoğu Rusya, Avustralya, Japonya gibi ülkelerse çocuğu arttırmanın böyle propagandasını halkına sunabilir. Ya da işte sağlığın, eğitiminin önemi anlatarak neden insanların sağlıklı ya da işte okuması gerektiğini bilinçlenme adına bir kamu spotu, bir filmle, bir tiyatral etkinlikle bunu ne yapabilir, sunabilir. Yani ödül, ceza, propaganda. İşin özü bu. Gelişmekte olan ülkeler, nüfusu genelde arttırmak isteyen Batı Avrupa ya da Rusya, Avustralya, Japonya gibi ülkeler, nüfus artış hızını azaltmak isteyenler kalabalık. Günümüzün kalabalıkları Bangladeş, öğrencim çok kalabalık. Hindistan hemen yanında küçücük bir ülke ama milyonlarca, iki yüz milyon civarında insan yaşıyordu. Nijerya keza öğrencilerim yine iki yüz iki yüz yirmi diye aklımda kalmış. Endonezya iki yüz elli milyon üzerinde nüfusu. Hindistan duymuşsunuzdur, Çin'i kovalıyor. Yani Çin'in arkasından en kalabalık bir milyar üç yüz elli milyon civarında nüfusu var. Ve tamamen nüfusu azaltmak istiyor ama o kültürel farklılık, çok heterojen bir yapı, onunla baş edemiyor bile. Peki hocam kendimize gelelim. Bizim ülkede nasıl bir mantık var? Bir şey söyledim. Bir ülke hep aynı politikayı uygulamıyor. O dönemin öğrencilerim konjonktüründe diyelim bunu yapması lazımdı, onu yapıyor. Bu çağda başka bir şey değiştirmek zorunda, onu yapıyor. Yani gelecek adına diyorum bir takım kararlar alınıyor. Peki bizde dönemler önemli. Hocam bizde hangi dönemler olmuş? yirmi üç altmış beş dönemi. Hocam yirmi üç altmış beş döneminde Türkiye ne karar aldı? Doğurganlığı artırma kararı aldı. Dedi ki ben bu dönemler Doğurganlığı arttırmak istiyorum. Yani Cumhuriyet'in ilk dönemleri bin dokuz yüz altmış altmış beş yıllarına kadar doğurganlık artsın denildi. Hocam neden artsın? Çünkü Cumhuriyet ilk yıllarında savaştan çıkmışız. Askerimiz şehit olmuş. Erkek nüfus çok azalmış. E, ülke kalkınmak istiyor. Küllerinden doğmak istiyor. Fabrikalar, tarımda çalışma adına hamleler yapmak, maden ocaklarını değerlendirmek istiyor. Ama sorunumuz ne? İnsan yok. Yani potansiyel bir iş gücü yok. O yüzden öğrencilerim Atatürk ve ekibi ondan sonraki gelen dönemlerde ne olmuş? Doğurganlığı arttıralım. Çünkü bizim insan kaynağına ihtiyacımız var ve o insanı yetiştirmeye ihtiyacımız var. O yüzden yirmi üç altmış beş dönemi doğurganlık artırılsın. Ona yönelik çabalar sergilenmiş. Mesela vergi muafiyetleri verilmiş. Memurlar köye gidip çocuk yapmanın önemini anlatıp Cumhuriyet altını hediye edeceklerini, bir takım inek tarzında, çünkü o dönemin ineği şimdikinin arabası gibi bir takım hediyeler verileceği adına vaatlerde bulunmuş. Öğrencilerim altmış beş seksen dönemi. Çağ değişti. Hocam altmış beş seksende ne oldu? Öğrencilerim bizim tarım işçisine ihtiyacımız vardı yirmi üç altmış beşte. O yüzden birçok çocuk doğurmak istedik. Ya da bizim asker gücüne ihtiyacımız vardı. Çok çocuk doğurmak istedik. Ama altmış beşte, altmış beş seksen döneminde daha doğrusu tarımda makineleşme arttığı için artık tarım işçisine o kadar ihtiyaç yok. Ya da öğrencilerim artık askeri stratejiler değişti. Bomba diye bir şey var artık, silahlar, füzeler, işte öğrencilerim biraz daha teknolojik aletlerin gelişmesi, birebir çatışmanın azalması, asker gücünün çok olmasına artık önem vermemeye başladı hükümetler. O yüzden devletimiz dedi ki biz çok çocuk doğurduk. Potansiyel iş gücü için bunu yapmıştık ama hem arzu edilen fabrikaları açamadık hani istediğimiz gibi, çünkü biz çok fabrika açmak istiyorduk. Ama işte İki Dünya Savaşı'nın patlak vermesi, savunma harcamalarımızın hani çok olması, elimizdeki paranın bu taraflara verilmesi, işte ülkenin siyasi anlamda darbe ihtilal dönemleri, yani kendi böyle vizyonumuzu çizecek bir ortam oluşmadı ve o yüzden doğurganlık azaltılsa iyi olur dendi. Hocam seksen iki beşte bu azalma devam mı etti? Azalma devam etti. Yani öğrencim dedi ki biz bu dönemde de çocuk yapmayı azaltalım. Ama, ama bu dönemin önemli tüyosunu paylaşıyorum. Nüfusun niteliğini arttırmak istedik. Yani o Güney Afrika'nın, Meksika'nın yapmak istediğini demek ki biz dönem olarak biraz daha seksen iki beş döneminde yapmak istemişiz. Yani sağlıklı nesiller, yani eğitimli nesiller olsun. Mesela bu dönemlerde ne oldu? İşte her köy, her kasaba sağlık ocağı açma ya da işte köy okulları, ilçelerdeki o e, ortaokul, lise sayısını arttırma, işte zorunlu eğitim, bir takım böyle politikalarla eğitim seviyesinin düzeyini artırmak istedi gelen hükümetler. iki bin beşten sonra ne oldu? Örneğin iki bin beşten sonra bu aralar biz doğurganlığı artırmak istiyoruz dostlar.
Bazıları, hani öğrenci açısından söylüyorum, günümüzü düşünerek hocam şu anda gerek mi var? seksen dört milyon ülkeyi zaten kalabalık değil miyiz? İşte ülkede yaşayan göçmenler var vesaire. Onlarla beraber doksan milyon oluyoruz, çok olmadık mı diyor. Ama öğrencilerim, hükümetler anı düşünmez. Hükümetler ya da devlet algısı geleceği düşünür. yirmi, otuz, kırk yılın, elli yılın planlamasını yapmak zorundadır. Ve on birinci sınıf konu anlatım kitabında gelecek vizyonu adına bir takım senaryolar var. Yani Türkiye fazla çocuk doğurmuyor son dönemlerde. Acaba bu doğurganlık böyle azalma yönünde devam ederse ne olacak? İşte biraz çocuk doğurma yönünde politikalarımıza halk cevap verirse ne olacak? Ya da daha iyi ihtimalle o Cumhuriyet'in ilk dönemdeki fazla çocuk doğurma politikasını olduğu gibi nüfus artış hızları binde on beş, binde yirmilerde olursa ne olacak gibisinden gelecek adına bir vizyon çizildi. Öğrencilerim o vizyonda şöyle görünüyor. Türkiye böyle az çocuk yapmaya devam ederse gelecek dönemlerde nüfusu artıyor, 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 artıyor. Sonra böyle iki bin otuz kırklarda düşmeye başlıyor. Eğer diyor çok çocuk yapmaya devam ederse gelecek dönemlerde iki yüz kaçtı böyle yüz kırk milyona kadar uzanan bir ülke profili olacak diyor. İşte devlet şunu istiyor. Devlet diyor ki kötü senaryo olmasa iyi olur. Çünkü gelecekte potansiyel iş gücü aramayayım. Yani devlet her zaman neyine güveniyor? Yani bu devlet her zaman insan kaynağını över. Türkiye hep işte çok genci var, bu gençleri iyi yetiştirirsek çok güzel şeyler olacak diye hep bir kanaat taşır. Her gelen hükümetler, devlet yetkilileri. İşte bu iki bin beş sonrası da biraz buna yönelik hamleler var. Yani çocuk sayısını, gençliği belli bir dengede tutalım, gelecekte bu sefer zorlanmayalım. Yani tırnak içinde yabancı göçmene, yabancı işçilere muhtaç olmayalım. Çünkü biliyorsun şu anda dünyada bazıları buna muhtaç. Bazı ülkeler her sene belli listeler açıyor. İşte şu kadar marangoza ihtiyacım var, şu kadar işte e, ne diyeyim polise ihtiyacım var, avukata ihtiyacım var, doktora ihtiyacım var diyor. Çünkü kendi ülkesindeki genç ya da mezun sayısı sınırlı. Burada anlatılmak istenen espri, işin özü bu. Peki öğrencilerim, biz geçen buluşmada ekstrem doğa olaylarında bir soru bırakmıştık. Neydi soru? Hassas bir şey var demiştim. Lütfen soru kökünü iyi anla. Bana yavaş gelişen söyle. Yani uzun yıllar olsun diyor. Peki öğrencilerim, erozyon yavaş bir şey mi? Evet. Erozyonla heyelan karıştırılıyor. Heyelan, bugün öğrendik ki öğrencilerim heyelan toprak kayması demek. Geçen buluşmada değil mi? Geçen buluşmada konuşmuştuk. Bugün değil. Heyelan dediğim şey öğrencilerim neydi? Böyle başlığımın adı neydi? Ona ne deniyordu? Kütle hareketleri demiştim. Hatırladın mı o cümleyi? Erozyon toprağın üstünün gitmesi. Peki hocam toprağın üstü nasıl gidiyor? Yavaş yavaş gidiyor. O zaman ben onun etkisini, olumsuz etkisini on yıl, yirmi yıl, otuz yıl, elli yıl sonra mı görüyorum? Evet. O yüzden yavaş dediğim şey bu.
Ama heyelan ani toprak kayması demek. Çok aniden yağmur bastırır. Bir iki saat içinde o şiddetli yağmur bir yerde heyelana neden olabilir. O yüzden hızlı bir şey bu. Öğrencim kuraklığın etkisini hemen bir senede görmezsin. İki sene, üç sene, dört sene atıyorum arzu edilen yağış gerçekleşmez. Sıcaklık değerleri tavan yapar, buharlaşma artar. Su kaynakları minimize olur. O zaman biraz etkisini uzun yıllar sonra anlayacağın için yavaş bir şeydir. Ama çığ denilen afet eğimli arazilerde kar kütlesinin belli gerekçelerle ama ses ama deprem bir tıkım böyle yavaşça erime, çığ tehdidine yol açıp çok hızlı bir şekilde düşmesine yol açabiliyor. O yüzden yavaş diyor. bir ile üçün olduğu bir seçenek olmalı. Ben de diyorum ki o Ceyhan seçeneği, umarım sen de öyle yapmışsındır. İşte öğrencilerim karşınızda bir ödüllü soru. Ve bu ödüllü soruda öğrencim diğer dördünün nedeni durumunda. Yani dört tane sonuç, bir tane bunlarla ilgili neden var. Dostlar, denemeleri umarım çözüyorsunuzdur. Umarım edebiyat sosyalde, umarım sosyometrede siz de böyle Gri Koç'un hazırladığı o içerikleri hem inceliyorsunuzdur ve kazanım anlamda eksikliğinizi görüyorsunuzdur ve umarım kaç net yaptığınızı böyle üstüne güzel bir şekilde işaretliyorsunuzdur. Çünkü biz size bunların hepsini hazırladık. En sonda cevap anahtarlarımızı verdik. Güzel bir şekilde bunları inceleyin dedik. Yani ne yapıyoruz? Güzelce ödevlerimizi çözüyoruz. Yoksa arzu ettiğimiz çıkışı yakalayamayız. Öğrencilerim, hepinize iyi günler diliyorum.